Ah! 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 Ayağımı yaladı. Annesi prodüktör. Ayağım Doritos kokuyor diye beni zorbaladı. Zorbaladı. Ah! Ah! Zorbaladı. Ya! Ya! Konumunu bildirdi. Ya! Anneni dövdük den sonra darbedik çoktan biz. Lan! Ağladık zırlattık valla. Kakamı yedim valla lan. Oldum da bir adam lan. Şarkıyı yaptım mekanda. Arkası pavyon gibi mal. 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 Ya! Mal, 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 mal.
O konumda yapmıştım eskiden kaka. Yedirdim annene dolma gibi yarrak sarma. Bunu öğreneceksin yakında. Kağıtlı patates var bokumda. Mikrofon kötü olsa bile sokuyorum anana. Acımıyorum anana. Benim adım tehditkar baba lan. Kakamla dans ediyorum dallaşak ortalarda. Amerika'da var zaten Draco aman ha. Kakamı yapacağım ha şimdi biraz da bokumu salacağım annene.
Ya, ya, konumunu bildirdi. Anneni dövdük den sonra darbedik çoktan biz. Lan ağladık zırlattık valla. Kakamı yedim valla lan. Oldum da bir adam lan. Şarkıyı yaptım mekanda. Arkası pavyon gibi mal. Anneni dövdük den sonra darbedik çoktan biz. Mal. Ağladık zırlattık valla. Kakamı yedim valla. Mal, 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 mal. Ya mal.
Senin adın it doğuran. Benim adım Ardoli boşaltan. O da almış emaneti Amerika'dan. Ya tn'lerle bastım anamı yatağa. Kalan Kamala Camaro Enes Batur arabası. Azim çalışma mutluluk. Bunu duydum geldim gazda. O zaman beş yaşındaydım. Yaşındaydım. beş yaşındayken aldım anneni. Attım yatağa. Zengin oldum lan. Oldum zengin lan. Üst komşu rahatsız olmuş benden. Hayırdır lan? Çekeceğim emaneti. Sokacağım yan. Alacağım lan. Tetik zaten hazırda.
Abla abla açma afra da başa bata kaparada fakat bakraf kaka sana barada ayda bata la barada bata.
Bitti sonunda. Aa. Küçük çocuk cama taş attı kaçtı. Küçük on bir yaşında kağıt patates var bokumda.